Kanal AS TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Project Cars'ın ilk izlenimiyle birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu satın aldım. 75 lira şu an fiyatı. 75 olması lazım. Tam hatırlamıyorum, bakmadım ama en son baktığımda öyleydi. Oyun bizi böyle bir menüyle karşılaştırıyor. Kariyer modu var. Şu an göremiyorsunuz benden dolayı. Hop geçtik. Kariyer modu var. Benden dolayı göremiyorsunuz. Solo var. Herhalde bir tek yarışlık bir şey. Hiç durmadan gidiyor bu. Online'da ise arkadaşlarınızla falan oynayabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey bu da. Bakalım Options'tan direksiyon falan ayarı yapabiliyorsunuz. Burada 1001 türlü direksiyon var. Mesela şöyle ben mesela size bir tanesini göstereyim. Mesela benimkini onayladı bu. Şöyle gitsene be. Heh. Şunu mesela deneyelim. Mesela olmadı bu. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Hop. Niye olmuyor? Durun. Başlatalım. Bu da böyle. 180 derece. Finish. Calibrate. Hop. Niye olmadı? O zaman yine eskisini alayım onu. Başka var mı? Ona bakalım. 360 derece mi dönüyor acaba? Evet, bu da freni algılamıyor. Onun için biz geri şuna gidelim. <laughs> Bir de şunu deneyelim. Yani bir direksiyonunuz için en iyisi hangisi onu seçin. Ben bu canımı sıktın ama. Canımı sıktın. Canımı sıktın. Heh. Dur. Oo, hayır. Bak. Olmuyor böyle kardeşim. Niye olmadı ya? Direksiyon ayarını yapsak. Bu da 180 derece. Finish. Şöyle gaz fren ayarı yapamıyoruz şu an buna. Niye yapamıyoruz? Niye? Çoğunluğu böyle. Niye olmadı? Bak canımı sıkmaya başladın artık. Yeter. Ol artık. Bir dakika ben ayar.
Evet, oldu. Şimdi geri geliyor. Şimdi biz hemen kafam kaşındı. Ha. Şöyle bir aracımıza bakalım. Aracımız burada. Renault Clio Cup diye bir isim var. İsmi var diyelim. Ha. Şimdi biz bir yarış yapalım kariyer modda. Evet, şöyle enter diyelim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah kasmaz. Arkadaşlar çok sıkıntı biliyor musunuz bu? Bunu yapmak adam öldürmek gibi bir şey. Vallahi burada öleceğim ya, yeter artık. 4 saat mi ne oldu? 4 saattir uğraşıyorum, olmadı yani. Arkadaşlar burada restart tekrardan başlatıyor, işte exit çıkış yapıyor. Diğerleri zaten bir işe yaramaz. Biz direkt başlayalım. Bu araç benim mesela.
All right, let's leave qualifying behind us now. Let's focus on those lights. Make a good start.
Evet, şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ama olabilir, güvenemiyorum. Evet, bir kişiyi dışarıya attık. Çekil be kardeşim. Hop hop. Dön şu virajı. Oo. Hop, geç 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 geç. Hayır abi, selamlar abi. Hüsnü abi. Merhaba abi. Biraz sola geçsene. Arkadaşlar videonun oyunla ilgili konuşma yapacağım videonun sonunda. Onu da izleyin. Videonun sonunda çıkacak o da. Konuşacağım yani. Oyun nasılmış, neymiş, önerir miyim, önermez miyim? Mesela. Çok kaydı be. Bu kadar kaymaması gerekiyor bir aracın. Bir araç bu kadar niye kayar ki? Yalnız güneş çok fena vuruyor ya.
Evet, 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 çok hızlıyım. Hadi. Ya yavaş araç ya. Cidden yavaş. Sanki ben itiyorum aracı. Yalnız motor fren diskleri falan ısındı. Fena ısındı ya. Bas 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 bas. Yetişiriz. Hop. Evet. Şu an Sezer Köksoy yarışı kaçıncı bitirdim? Sonuncu herhalde. Sonuncu bitirdim herhalde. Yo, restart diyeceğiz. Yarış 2'ye geçelim. İkinci yarış. Bakalım. Oyun mükemmel yalnız ha. Oo, ince yol. Uzun ince bir yol. Uzun ince bir yoldayım.
Green, green, green.
Sus lan sus. Oradan söylemesi kolay acı. Önümde 100 tane araç var. Yalnız çok gerçekçi ya. Allah sen olmasan yanmıştık acı. Eyvallah. Çekilin çekilin. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Vay anam. Bak kızlar bakıyor. Oğlum az mı sürdüm ben bu yollarda kardeş? Hayırdır sen beni sollayacağını mı zannediyorsun? Hayırdır? Biraz daha hızlı olmam lazım. Bas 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 bas.
Yağmur başladı abo. Yağmur başladı. Yandık. Lastikler iyice kayacak. Hayır ya, geçti ya. Sen kimsin oğlum? Çekil lan buradan. Seni bir daha buralarda görmeyeyim. Adamı hasta etme. Lan çekil.
Okay, mate, box this lap, box this lap. Mandatory tyre change needed.
Lastik kayıyor ya. Hacı lastik kayıyor. Çok fena kayıyor. Şu yağmura bak. Dönmüyor ya. Heh. Ya yarışın ortasında biraz hızlı olmam lazım. Hadi hızlı yap şu pit stopu. Hadi kardeş hızlı. 7020 725 RPM'deyiz şu an. Araç durduğu yerde canavar ya. Çok fazla yakıyor yalnız. Hadi hadi hadi. Öndekini geçeceğim. Öndekini geçeceğim. Yalnız pit stop'ta bize vermiyor arkadaşlar. Çıktıktan sonra sürüş bizde oluyor. Bir de çok gerçekçi değil ya. O neyse, videonun sonunda konuşacağız arkadaşlar. Hayır hayır hayır, çıkma ya. Ya şey çıktı ya. Of. Bayağı yavaşladık. Kayıyor ya, kayma kayma. Oha, yavaş yavaş. Adam aracı kırdı ya. Yalnız 700 çok kayıyor ya.
Vay, hiç sevmem seni. Küçük mavi. Mavi olana bak, mavi olana. Allah senden geçti ya. Birisi geçiyor, birisi geçiyor, anlamıyor ki. Hadi hadi gelin hadi. Ben şimdi o öndekini yakalayayım da. Arkadakiler beni ilgilendirmez acı. Kasktan sürüyoruz şu anda. Şu an aracı kasktan sürüyoruz arkadaşlar. Böyle daha rahat. Yalnız iyi geçtik yani o virajı da.
This is the final lap of the race. See if you can take that guy in front of you. Otherwise, just bring it back in one piece.
Hadi hadi hadi. Yetiştik yalnız ha. Ya oyuna fena kaptırıyorsunuz arkadaşlar kendinizi ya. Cidden mükemmel. Kaptırıyorsun kendini oyuna. Önüme kırma bak. Hayri abi bak, gözünü seveyim yapma. Bak buraları biz iyi biliriz. Bu çöplük bizim çöplüğümüz, hayırdır yani. Hayri abi. Ayıp ediyorsun. Hayri abi bak. Hayri abi bir saatte önüme kırıyorsun. Bak canını yakarım Hayri abi. Canını yakarım demedim mi?
Nice overtake there, very smooth.
Abi kusura bakma. Hata ettik. Bir hata ettik. Affolsun yani. Kaçıncı bitirdim? Hadi. Hadi. Yine aynı. Tamam çık ya. Allah'ını seversen yes ya. Ah. Kaybettik. Çok acı. Yüklensin bakalım.
Beşinci denemem yalnız. Ve hepsi 30 dakika sürdü. Sıcak bastı artık. Bu da olmazsa. <laughs> Olmuşsa zaten izliyorsunuz şu an. Evet. Arkadaşlar, videonun sonunda anlatacaktım. Oyun ilk başta grafikleri süper diyelim. Süper yani. Özellikle hava durumları olsun, o güneşin vuruşu, yağmurun yağışı falan. Oyunun ortasında yağmur yağdı. Mükemmel bir şey ya. Çok güzel bir his. Bir yarışçının yaşayabileceği en zor durumlardan bir dakika. Bir tanesini yaşadık. Mükemmel de. Bu ne lan? Bunu da arkada izleyin işte. Oyun ciddi ciddi süper. Gelelim fiziğine. Oyunun fiziği zaten şok yani, mükemmel bir şey. Yokuşta zaten araç yavaşlar ya. Aynısını burada ciddi ciddi yapıyorsunuz. Mükemmel bir simülasyon. Ya 10 üzerinden 8 verilecek bir oyun bu. Alırsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ciddi ciddi süper olmuş. Yani 80 90'lardaki araçların aynıları burada var. Bu da hangi oyun? Bu GTA 5'te vardı da hatırlayamadım. Bu araç GTA 5'te var da. Neyse. Formula 1 var. İşte bütün yarış oyunları araçları var. Dodge var. İşte şimdi birazdan gelecek o da. Alıştım artık. 2 saattir izliyorum onları. Bunların ne oldu, hangisi? BMW M3 var, pardon M5 var. Sonra Aston Martin DB kaç, 56 mı 96 mı kaç zaten, Porsche Cayenne. Gelelim yağmur ve kar, yani kar yok da yağmur durumuna falan gelelim veya o dumanların çıkışına. Onlar zaten efsane olmuş. O yağmurun bakın yağışını gördünüz. Mükemmel olmuş ya. Audi, Ford Focus var, işte rally araçları var. Bir sürü haritaları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da dağ haritası var. Sadece yarış alanlarıyla sınırlı değil. Her türlü var. Bir de direksiyon sağdan da sürebiliyorsunuz. Daha demin gördünüz. Ya R8 olsun. Bütün o araçları var. Bu oyunu alırsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu arada sağ 8'e tıklayarak Live for Speed'e tıklayabilirsiniz. Bu arada yapay zekası efsane. Bu oyunu 75 lira verdiğinizde değecek. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.